Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, kabinesine talimat verdi. Netanyahu'dan küstah açıklama geldi. Kıymetli izleyenler, Uluslararası Adalet Divanı'nın Gazze kararından sonra İsrail Başbakanı Netanyahu'dan ilk açıklama geldi. Netanyahu ülkesinin kendisini savunmaya devam edeceğini söyledi. Değerli izleyenler, elimize ulaşan son dakika bilgisini sizlerle paylaşıyoruz. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, UAD'ın kararına Cuma günü bir video mesajda yanıt verdi. Videoda Netanyahu, İsrail'in başka hiçbir şeye benzemeyen adil bir savaş yürüttüğünü ve İsrail'in kendini savunmaya devam edeceğini söyledi. Netanyahu ayrıca İsrail'in Hamas'a karşı kendini savunma hakkına sahip olduğunu ve mahkemenin verdiği kararla Yahudi devletine karşı ayrımcılığı reddettiğini söyledi. Her ülke gibi İsrail'in de temel meşru müdafaa hakkı vardır. Lahey Mahkemesi bizi bu haktan mahrum bırakma yönündeki çirkin talebi haklı olarak reddetti dedi. İsrail medyasına göre İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, kabine üyelerine Cuma günü UAD'ın kararı hakkında kamuya açık yorum yapmamaları talimatını verdi. Ulusal Yayın Kuruluşu Kan'a göre Netanyahu, Ulusal Güvenlik Danışmanı Tachi Hagetmi aracılığıyla hükümet bakanlarına konuyla ilgili resmi bir hükümet görüşü yayınlanmadan önce herhangi bir kamuya açıklama yapmamaları talimatını verdi. Ancak hem aşırı sağcı bakanlar, Ulusal Dayanıklılık Bakanı Riza Wasserlauf hem de Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir mahkemeyi kınayan yorumlarda bulundu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.